Merhaba arkadaşlar. Sen de Hızlı Oku çalışmalarının on sekizinci gününde yapılması gereken egzersizler hakkında kanalımıza yükleyeceğimiz bu videoda sizlere hangi çalışmaları yapmanız gerektiğini ve hızlı okuma çalışmalarının hangi özellikleri taşıdığı konusunda satır arası bilgiler vermeye devam edeceğiz. on sekizinci güne geldiğinizde Romanlar Arasında adlı dört yüz altmış beş kelimelik bir metinle karşılaşacaksınız. Kronometrenizi açtıktan sonra metni hızlı bir şekilde okuyacaksınız. Metni okumayı bitirdiğiniz dakikayı mutlaka bir yere kaydediniz. Diyelim ki metni iki dakika içerisinde okudunuz. Örnek bir hesaplama yapmak için bunu söylüyorum. yüz yirmi saniyede yani bu metni okuyup bitirdiniz. Hesaplamayı nasıl yapıyorduk? dört yüz altmış beş ile altmışı çarpıp yüz yirmiye böldüğümüzde bir dakikada okuduğumuz kelime sayısını hesaplayıp buluyorduk. Daha önce size söylemiştim, bir çizelge oluşturmanız okuma hızınızı takip etme anlamında sizin için yararlı olacaktır. Burada da arkadaşlar tabii ki on sekizinci güne dakikada kaç kelime okuduğunuzu yazmalısınız. Bazen bu okuma hızımızda düşüşler, yükselmeler olabilir. Bunlar sizin moralinizi bozmamalı. Eğer dakikada altı yüz kelimeden daha çok okuyorsanız sizler hızlı okuyucusunuz demektir. Tabii ki bu okuma sesli bir okuma değildir. Gözle okuma şeklinde yapılmalıdır. Metni gözle okuyacağız. Daha sonra metnin ana fikri nedir diye sorulduğunda cevap verebiliyorsak metni anlamışız demektir. Arkasından da eğer metni okuyup ana fikrini söyleyebiliyorsak ve dakikada altı yüz kelime okuma hızıyla bunu yapabiliyorsak sizler hızlı okuyucusunuz demektir. Ben on sekizinci güne gelmiş ve on sekiz günlük bütün egzersizleri kitabımızdan yapmış herkesin hızlı okuyucu olduğuna inanıyorum. Ama bazı arkadaşlarımızda şöyle bir şey oluşuyor. Diyorlar ki biz iki bin kelime okumak istiyoruz. Tabii ki onun için daha fazla egzersiz yapmalısınız. Daha disiplinli çalışmalısınız. Bazı öğrencilerim geliyor bana diyor ki hocam ben beş bin kelime okumak istiyorum. altı bin kelime okumak istiyorum. O zaman ne yapman gerekiyor senin? Metnin bütün cümlelerini okuman gerekmiyor. Sadece ana fikri bulabilmek için metnin önemli cümlelerini okuyarak, mesela satırın ilk cümlelerini, satırın son cümlelerini, satırın ilk cümlelerini, satırın son cümlelerini okuyarak metni çözümleyebilecek kabiliyete erişmen gerekiyor. Bazı öğrencilerim geliyor diyor ki hocam ben yedi bin kelimeden daha fazla okumak istiyorum. O zaman senin metnin bütün cümlelerini değil, cümle okumaman gerekiyor. Sadece metnin anahtar kelimelerini okuyarak metni çözümleyecek, ana fikri bulabilecek kapasiteye ulaşmış olman gerekiyor. Tabii bütün bunları yapabilmek için de ne gerekiyor arkadaşlar? Şu gerekiyor. Metinde ne arayacağını öncelikle bilmen gerekiyor. Metindeki konu nerede geçiyor, kimler arasında geçiyor, metinde asıl anlatılmak istenen nedir, metinde acaba yazar bu metni niçin kaleme almış, başlık bu anlamda önemli gibi araman gereken ana hatları çok iyi bilmen gerekiyor. Bu ana hatları takip ederek hızlı bir şekilde metni bitirmen hedeflenmektedir. Değerli arkadaşlar, hızlı okuma çalışmaları bizim dikkat seviyemizi artırdığı gibi odaklanma ve konsantrasyon seviyemizi de yükseltecektir. Düşünün ki üç yüz sayfalık bir metni, bir kitabı, üç yüz sayfalık bir kitabı beş saat hatta üç saat içerisinde okumanız mümkündür. Tabii bu metne, yani kitaba nasıl yaklaşacağınızı bilmeniz de, yani zaman içerisinde gelişecek hızlı okuma ustalığıyla mümkün olacaktır. Biz şimdilik romanlar arasında metnini okuduktan sonra dakikada okuduğumuz kelime sayısını hesaplayarak çalışmalarımıza devam etmemiz gerekiyor. Zaten sizler de fark etmişsinizdir. Sen de hızlı okuma çalışmaları yararlı egzersizlerdir. Bu egzersizlere katılmış, bu egzersizleri bizimle yapmış özel derslerimizde ya da efendim halk eğitim merkezinde ya da hizmet içi eğitimlerde vermiş olduğumuz eğitime katılan bütün herkesin ortak kanaati şudur. Bu eğitim gerçekten insanlar için yararlı oluyor. Sağ beynimiz ve sol beynimizin geliştiğini fark ediyoruz. Hatta egzersizleri yoğun bir şekilde yaptıktan sonra birçok arkadaşımızın hocam beynimiz yanıyor dediğini duyar gibi olmuşumdur. Hatta duymuşumdur. Çünkü beynimiz yanmadan arkadaşlar gerçekten hızlı okuyucu olmak mümkün değil. Nöronlarımızı aktif etmemiz gerekiyor. Nöronlarımızın arasındaki sinaptik bağları güçlendirmemiz gerekiyor. Hatta kullanılmayan nöronlarımızı, aktif olmayan nöronlarımızı aktif edebilmek için bu çalışmaları yoğun ve disiplinli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Dikkat egzersizi çalışmasına geldiğimizde arkadaşlar yine burada da satır ve sütunlarda arkadaşlar hemen kırk beş saniye veya elli saniye içerisinde, yani artık bir dakika bizim için çok fazla olmaya başladı. elli saniye içerisinde farklı kelimeleri hızlı bir şekilde işaretleyerek satır ve sütunlarda dikkat egzersizi çalışmasını yapıp bitirmemiz gerekmektedir. Göz egzersizi çalışmasına geldiğimizde ise bu illa kitabımız üzerinde dört nokta olması gerekmiyor. Mesela televizyonun dört ucu, bir tablonun dört kenarı ya da işte efendim kendimiz A dört kağıdının dört kenarına bakarak arkadaşlar göz egzersizi yapabiliriz. Göz egzersizi yaparken öncelikle soldan sağa, daha sonra yukarıdan aşağıya, daha sonra çapraz şekilde, ters çapraz şekilde, yine sağdan sola şeklinde gözlerimizi hareket ettirerek, başımızı hareket ettirmeden yapmamız gerekiyor bunu. Gözlerimizi sağa, sola, yukarıya, aşağıya ve çapraz şekilde esnetmemiz ve bir sayfa ve satır üzerinde de gözlerimizin hızlı bir şekilde hareket etmesini ne yapmamız gerekiyor? Sağlamamız gerekiyor. Odaklanma çalışmasında on sekizinci gün egzersizlerinde tavsiye ettiğimiz gibi arkadaşlar ortada görmüş olduğunuz noktaya beş dakika boyunca dikkatli bir şekilde bakarsanız arkadaşlar, sıkılmadan bakarsanız, çünkü sıkıcı gelebilir size ilk başta, bir müzik eşliğinde de bakabilirsiniz. Özellikle e, Sizi etkileyen, kitap okurken dinlenebilecek müzikler var mesela. E, internette, YouTube'da bulabileceğiniz e, e, müzikler var. Yine hipnoz müzikleri var veyahut da işte ney, ney olabilir veya başka müzikler olabilir. Sizi etkileyen bir müzik eşliğinde beş dakika boyunca bu odaklanma egzersizinde ortadaki noktaya yoğun bir şekilde bakabilirsiniz. Bu bakış, bu bakış eğer etrafınızdaki sesleri duymayacak seviyeye gelirse, yani mesela müzik çalıyor ama müziği duymuyorsunuz. Etrafınızda insanlar konuşuyor ama etrafınızdaki insanları duymuyorsunuz. Sadece noktaya odaklanıyorsunuz. Eğer bunu gerçekten başarabilirseniz odaklanma probleminiz hallolmuş demektir. Odaklanma demek zaten e, üzerine odaklandığımız işi sadece yapmak, etrafımızdaki diğer işlerle meşgul olmamak demektir. Bunu genelde zaman zaman yaşamışsınızdır. Kitap okurken, test çözerken ya da okulda mesela dersi dinlerken ya da herhangi bir şeye daldığınızda annenizin size seslendiğini duymadığınız anlar olmuştur. İşte bu sizin iyi bir odaklanma gerçekleştirdiğinizin göstergesidir. Odaklanmak demek etrafımızdaki olayları görmeden, sadece duymadan, sadece yaptığımız işe konsantre olmak, sadece yaptığımız işle meşgul olmaya biz odaklanma diyoruz. Bu da bizim derslerdeki, okuldaki başarımızı, ne işle meşgul oluyorsak o işteki başarımızı artırmaktadır değerli arkadaşlar. Görme alanı çalışmalarında ise blok olarak görmeye çalışmak çok önemli. Burada öncelikle bir sayfada arkadaşlar her bloğu, yani her bir bölümü, şu her bir bölüme önce yirmi saniye, yirmi saniye, yirmi saniye, yirmi saniye bakarak burada neler hatırladığımızı, ne okuduğumuzu düşünmemiz gerekiyor. Bu yirmi saniyeyi on saniyeye, beş saniyeye, daha sonra da bir saniyeye kadar düşürebilmeliyiz. Ve burada önemli olan bir bakışta ne kadar çok kelime görebilirsek o kadar çok kelimeyi görerek arkadaşlar bu metni hızlı bir şekilde okuyup metni sonlandırmak hedeflenmektedir. Dikkat geliştirme çalışmasında gördüğünüz gibi sayılar karşımıza çıkacak. Burada da amaç şudur arkadaşlar. Diyelim ki yirmi sayısı ya da altı yüz yetmiş altı sayısı ki daha önceki egzersizlerimizde vardı. on sekizinci gün egzersizlerimizde de var, karşımıza çıkıyor. altı yüz yetmiş altı sayılarını bütün satır ve sütunlarda on beş saniye içerisinde bulup bitirmeliyiz. Daha sonra altmış beş sayısı için de bunu yapmalıyız. yetmiş iki sayısı için de bunu yapmalıyız. Yine beş yüz doksan dokuz sayısı için de bunu yapmalıyız arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde, yani on beş saniye içerisinde bütün beş yüz doksan dokuzları bulup üzerine hemen tık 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 çizip aşağıya doğru inmemiz gerekmektedir. Ne kadar kısa sürede bulabilirsek o kadar dikkatli olduğumuz görülecektir arkadaşlar.
Evet, metronom çalışması. Arkadaşlar metronom çalışmasında on yedinci gün çalışmalarında beş yüz vuruşun üzerinde bir ses tonuyla yukarıdan aşağıya beş dakika içerisinde bu metni defalarca okumamız gerektiğini söylemiştik. Artık bu metronom vuruş sayısını yedi yüzün üzerine çıkarabiliriz arkadaşlar. yedi yüz vuruş tık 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 şeklinde beynimize, yani bilinçaltımıza arkadaşlar tık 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 sesinin bilinçaltımızı hızlı bir şekilde kodlamasını sağlamalıyız. Burada önemli olan metronomun vuruş sesidir arkadaşlar. Tabii ki metin de önemlidir. Nokta ve üstteki metne bakmak önemlidir. Ama bizim için temel hedef e, kelimeler ve cümleler arasındaki geçiş hızını artırmaktır. Ne kadar hızlı geçiş sağlayabilirsek o kadar hızlı bir okuyucu olacağız diyoruz. Hafıza geliştirme çalışmalarına geldiğimizde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kelime sayısı daha fazla olarak karşınıza çıkacak. Hafıza geliştirme çalışmalarında kelimelerin anlamlarını karşılarına yazıyoruz. Tabii ki bildiklerimizi hemen elimize aldığımız kalemle not ediyoruz. Bilmediklerimizi ise bir sözlükten bakıp öğrenmeye çalışıyoruz. Daha sonra karşılarına anlamlarına yazdığımız bu kelimeleri ezberlemek için ezberleme çalışmaları yapıyoruz. Ezberlemede tabii ki hafıza tekniklerini kullanmak önemli. Mega Hafıza'nın, Melih Duyar'ın daha önce yapmış olduğu çalışmalar var. Başka çalışmalar var. Mesela İngilizce kelime ezberlemek için oluşturulmuş. Mesela ses, bir sese dönüştürmek. Ya mesela bir tanıdık bir sesle kelimeyi bağdaştırmak. Veya işte efendim bir resim, görselleştirme, şekille somutlaştırmak. Mesela adapte kelimesi. Adapte kelimesinin anlamı neydi? Adapte, uyum sağlamak. Tamam, uyum sağlamak diyorsak o zaman adapte kelimesi ve uyum sağlamak nasıl bir resim gözümüzün önüne gelebilir? Diyelim ki bir okula yeni başlamış öğrenci okula işte efendim böyle sarı saçlı, mavi gözlü, işte efendim orta boylu bir erkek çocuğu okula başlamış, yeni bir okula gelmiş, farklı bir yerden taşınmış ve gelmiş. Ama okula uyum sağlamakta sorun yaşıyor. Okuldan gitmek istiyor, sınıfından sıkılıyor, arkadaşlarını sevmiyor. İşte böyle bir gözümüzde bir manzara canlandı. Sınıfınızda sınıfa uyum sağlayamayan bir öğrenci adapte sorunu yaşamaktadır. Adapte sorunu yaşıyorsun. Sen sınıfa adapte olamadın. Evet, evet, okula adapte olamadım. Mesela böyle somutlaştırırsanız kelimeleri ezberlemeniz daha kolay olacaktır. Mesela adapte olamadın kelimesini ahenk kelimesinde bağlayabilirsiniz. Eğer bize adapte olabilseydin ahenkli çalışmalar yapabilirdik mesela. Böyle birbirine bağlayarak bu kelimeleri ezberleyebilirsiniz. Somutlaştırmak sağ beynimizle sağ beynimizde ezberlememizi sağlar. Siz eğer kelimeleri görselleştirirseniz, yani görüntüyle bağlarsanız ya da bir şekilde bağlarsanız, bir olayla bağlarsanız mesela daha çabuk ve daha kısa süre içerisinde ezberlemeniz mümkün olur arkadaşlar. O yüzden kelimelerin anlamlarını öğrendikten sonra ezberlememiz daha sonra yapacağımız çalışmalarda çok işimize yarayacaktır. Hızlı okuyucunun anlama problemini çözmesinde en önemli unsur kelime hazinesinin güçlü olmasıdır. Kelime hazinemiz güçlü olacak. O yüzden yeni kelimeler her gün öğrenmek için çalışmalıyız. Unutmayınız, Türkçe sözcük sözlükte toplam yirmi yedi bin sözcükten bahsediliyor. yirmi yedi bin sözcüğün emin olunuz büyük bir çoğunluğunu zaten bizler biliyoruz. Anlamını bilmediğimiz kelime sayısı çok az. Onları da zaman içerisinde arkadaşlar çalışarak ne yapmamız gerekiyor? Öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü biz Türkçe'de sözlükte geçen bütün kelimelerin anlamlarını eğer iyi bilirsek arkadaşlar, anlama problemimiz, yani sözcüklerle olan diyalogumuz daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Sudoku çalışmalarında geçen sefer de söylemiştim. Aslında her bir dokuzlu sudokuyu beş dakika içerisinde çözüp bitirmemiz gerekiyor. İlk sudokuyu kaç dakikada çözdüğünüzü önce kayıt altına almalısınız. İkinci sudokuyu daha kısa süre içerisinde çözmeye çalışmalısınız. Üçüncü sudokuyu da yine aynı şekilde. Ama burada ideal seviyemiz dokuzlu sudokunun beş dakika içerisinde bitmesidir. Bu da tabii ki alışkanlık kazanmaya, disiplinli egzersizler yapmaya ve farklı kaynaklardan sudokular çözmeye bağlı olduğunu söyleyebilirim. Unutmayınız, bir insan ne işle daha çok meşgul olursa o işte hızlanmaya başlıyor arkadaşlar. Sizler de kitaplar üzerinde, sayılar üzerinde, harfler üzerinde ne kadar çok egzersiz yaparsanız, ne kadar çok kitaplarla haşir neşir olursanız, ne kadar çok okumayla, kitap yani yazı yazmayla, not tutmayla haşir neşir olursanız, yani birlikte vakit geçirirseniz, ne kadar çok sayılarla toplama, çıkarma, çarpma, bölme, denklem kurma, problem çözme gibi meselelerle haşir neşir olursanız, uğraşırsanız, üzerine kafa yorarsanız arkadaşlar o işlerde hızlanmaya, beyniniz hızlanmaya başlayacaktır. Çünkü beyninizde bu anlamda derin izler oluşacaktır. Nöronlarınız daha aktif olacaktır. Ve bir şeyi çok iyi öğrenmek istiyorsanız onunla çok vakit geçirmeniz, onunla çok uğraşmanız, çok ilgilenmeniz, hep onunla ilgili konuşmanız, onunla ilgili metinler okumanız, onunla ilgili videolar izlemeniz gerekmektedir. Eğer hızlı okumayı da geliştirmek istiyorsanız hızlı okumayla ilgili günlük hayatınızda mutlaka Günlük hayatınızın büyük bir çoğunluğunu kaplayan, kapsayan çalışmalar yapmanız gerekmektedir diyoruz. Şimdi gelelim sözcük avı çalışmasına. Evet, gördüğünüz gibi bir kalp şekli çıktı. Çok güzel bir kalp şekli. Burada her bir kelimeye on saniye vereceğiz arkadaşlar. Görüldüğü gibi sekiz, on iki, on altı tane kelime, yani yüz altmış saniye içerisinde bu sözcükleri yukarıda dağınık halde verilmiş, hatta kaymış, biraz işte efendim düzensiz verilmiş kelimeler arasında bulmaya çalışmamız gerekiyor. Eğer on saniye içerisinde bulmuyorsak birinci kelimeyi deneriz, kaç saniye içerisinde bulduk? otuz saniye içerisinde bulduk. Peki ikinci kelimeyi kaç saniye içerisinde buluyoruz gibi böyle kelime kelime de gidebiliriz. İdeal seviye, zaman seviyesi on saniye içerisinde bir kelimeyi sözcük avı içerisinde bulup bitirmek olmalıdır. Sağ ve sol beyin çalışmasına geldiğimizde iki elimizi aldığımız, biliyorsunuz sağ elimiz sol beynimizi, sol elimiz sağ beynimizdeki nöronları aktif ediyor ve çalıştırıyor. Nöronlar arasındaki sinaptik bağları güçlendiriyor. O yüzden iki elimizi aynı anda kullanmak bizi çok hızlı bir şekilde beynimizi geliştiren faaliyetlerdir. İki elimizin aynı anda kullanıldığı çalışmaları yapmamız çok önemli ve hayati bir öneme sahiptir. Burada da biz aslında kısmen bunu yaptırmaya çalışıyoruz. İki elimize almış olduğumuz kalemle bu görmüş olduğunuz şeklin içerisini hızlı bir şekilde boyayıp doldurup kırk beş saniye süre belirliyorduk biliyorsunuz. Dolduruyoruz. Daha sonra aynı anda iki elimizle adımızı, soyadımızı yazarak arkadaşlar çalışmayı bitiriyoruz. kırk beş saniye içerisinde bitirmeye çalışıyoruz. Bunu eğer kırk beş saniye içerisinde bitiremiyorsak evde tabii ki boş bir A dört kağıdı ya da herhangi bir kağıda elimize alıp bu sağ ve sol elimizde yazı yazma, boyama yapma çalışmalarını gün içerisinde kendimize belirlediğimiz sürelerde de yapabiliriz. Eğer bunları da yaparsak daha hızlı olmaya başladığımızı görürüz arkadaşlar. Evet, kelime arama çalışmasında yine yukarıda iki, dört, altı tane kelime bize veriliyor. Bu altı kelime için bir dakika süre veriyoruz size. Yani yine her kelimemize on saniye vereceğiz ve bir dakika içerisinde altmış saniye içerisinde aşağıdaki metinde yukarıda verilmiş kelimeleri bulup altını çiziyoruz ve bunu hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, gelelim kitap okuma meselesine. Sizler artık birer hızlı okuyucu olarak günde yüz sayfadan aşağı kitap okumamalısınız. yüz sayfa kitap okuduğunuzda ayda üç bin sayfa kitap okumuş olacaksınız. Yani bu şu anlama geliyor. Ortalama yüz seksen yüz seksen sayfa, iki yüz sayfa kitap okuduğunuzda ayda on beş kitap okumuş olacaksınız ki Yılda bu yüz seksen kitaba tekabül edecek arkadaşlar. Yılda yüz seksen kitap okuyan bir öğrenci on iki yıllık eğitimi düşündüğümüzde arkadaşlar iki bin kelimeye, iki bin kitaba yakın, iki bin kitaba yakın kitabı bitirmiş olacaktır. Bu da müthiş bir kelime hazinesi, müthiş bir birikim ve müthiş bir e, kazanım demektir arkadaşlar. Lütfen günde yüz sayfa kitap okumaya çalışalım. Elimize geçen bütün kitapları okuyalım. E, mümkünse sağdan soldan ödünç kitap alalım. Hatta yetmiyorsa internetten e-kitap bulalım. Yani bir şekilde kitaba ulaşalım ve bol bol kitap okuyalım. Ne kadar çok metinle karşılaşırsanız, ne kadar çok kelimeyle karşılaşırsanız o kadar beynimizin gelişeceğini, nöronlarımızın aktif olacağını ve beyin kapasitemizin artacağını lütfen unutmayınız. Evet arkadaşlar, on sekizinci gün egzersizleriyle ilgili söyleyeceğimiz önemli noktalar bunlardır. Tabii ki yüz sayfalık kitabı yüz dakikada okumanızı size tavsiye ediyoruz. Ama hocam ben elli dakikada okuyorum. Harika. Hocam ben yarım saatte yüz sayfa okuyorum. Mükemmel. İşte bunları süreyi ne kadar azaltarak bu sayfa sayısına ulaşırsanız o kadar başarılı olursunuz arkadaşlar. Kanalımızı hızlı okumaya meraklı, okumaya meraklı, kitabı seven insanlara tavsiye etmeyi unutmayınız. Ve bu videolarımızı izledikten sonra aklınıza takılan herhangi bir soru olursa, içinden çıkamadığınız bir problem, bir bölüm olursa mutlaka bize yazın arkadaşlar. Ve unutmayınız, Speed Reading diyerek Google Play'de ve App Store'da uygulamalar var. Onları indirerek de oradaki egzersizleri yapabilirsiniz. TÜBİTAK tarafından hazırlanmış Mental Up programını indirerek orada günlük yirmi yirmi beş dakikalık çalışmalar yapabilirsiniz. Akulustik şeklinde bir program var. Onu indirerek çalışmalar yapabilirsiniz. E B A'daki oyunları ve uygulamaları ve videoları izleyebilirsiniz. Zaten unutmayınız, beyin kapasiteniz gelişmeye başladıkça size verilenler size yetmez hale gelecektir. Ve daha fazla bilgi edinebilmek için, daha fazla kaynağa ulaşabilmek için mutlaka kendinize yeni yollar keşfedeceksiniz. Size okuma yolculuğunda, bilgiye erişme yolculuğunda, hayatı keşfetme yolculuğunda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi tebrik ediyorum. Hızlı okuyucu olarak son üç güne girmiş bulunuyorsunuz. İnşallah önümüzdeki günlerde o son üç günün videolarını da sizlerle paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.